Herkese merhaba, Mimarhanem kanalından sevgiler. Ben Sena. Bugün size araç çubuğumuzun son kısmından bahsedeceğim. İlk önce burada kalem aracımızla başlayalım. Buradan mesela bir objeye yakınlaşalım. Ne işe yaradığından bahsedeyim. Burada bir seçim yapabiliyorum bu komutla ya da farklı işlemler de yapabiliyorum. Bir nokta belirliyorum. Daha sonra Shift'e basılı tutarak mouse'umun sol ucuyla devam ediyorum düz bir çizgi olacak şekilde. Sonra yine mouse'umun sol ucuna tıklayarak elimi kaldırmıyorum. Basılı tutarak eğim vermek istiyorum. Bu şekilde bir eğim veriyorum. Sonra devam ediyorum. Bu şekilde noktalar koyarak yine basılı tutarak eğim vererek şu şekilde yine şöyle sonra Shift'e basılı tutarak düz ve bu şekilde kapatıyorum. Daha sonra burada bu seçimi yaptıktan sonra ne yapabilirim? Maskeye basıyorum burada yukarıda gördüğünüz. Sadece bu alanımı seçiyor bana. Ya da seçime bastığım zaman tamam dedikten sonra bu alanımı seçiyor. Yine bu alanımı taşıyabilirim. Delete ile silebilirim. Veya alt tuşuma basılı tutarak mouse'umun sol ucuyla bu şekilde kopyalayabilirim. Ya da bu seçim yerine bu e, komutumdayken sağ tıklayarak seçim yap dediğimde de aynı yere ulaşabiliyorum. Bunu bu şekilde seçebiliyorum. Ya da diğer özelliğim buradaki. Bu da ne? Burada bakın manyetik tiki var. Bunu açtığım zaman burada bizim kement aracımız vardı. Manyetik kement dediğimiz. Daha önceki videoda söylediğim gibi. Aynı mantıkla çalışıyor aslında. Bir nesnenin üstündeyken buna yapışarak mıknatıs özelliğiyle devam ediyor. O manyetik özelliğimi kaldırdığım zaman şöyle bunu kaldırdığım zaman daha bakın içlere dışlara çıkabiliyor. O yüzden bu açık olduğunda daha hassas bir seçim yapabiliyorum. Yine kement aracımdaki gibi. Bu üçüncüsü var bir de. Bu da kavisli çizimler için bir yer seçtim diyelim. Sonra diğerini seçtikten sonra bu şekilde daireler çiziyor. Yine basılı tuttuğum zaman da böyle şekiller verebiliyorum. Yine bu şekilde bir seçim alanı oluşturuyorum kendime. Bu şekilde de kapatıyorum gibi. Sonra bir de yazı aracım var. Bir yere yazı eklemek istediğim zaman şu şekilde bir alanı seçiyorum. Daha sonra burada yazımın tipini seçebiliyorum. Buradan Yatay mı, düz mü, vurgulu mu? Onu seçiyorum. Buradan da yine boyutunu ayarlayabiliyorum. Yine buraya kendi elinizle de girebilirsiniz. Ne kadar büyüklükte istediğinize göre. Buradan da kuvvetini, netliğini, keskinliğini arttırıyorum. Buradan da yine bildiğiniz gibi sağ mı, solda mı, ortada mı olacağını seçiyorum. Bu kısımdan da rengini ayarlıyorum. Buradan da şu an bir stil yok yazının ama buradan stil ekleyebiliyorum. Mesela yay şeklinde yapabiliyorum ya da bu şekilde farklı farklı, bakın böyle seçimler yapabiliyorum. Buradan da eğrisini değiştirebiliyorum. Mesela içe doğru alabiliyorum. Bu şekilde daha dışı açık yapabiliyorum ya da bunun ne tarafa doğru eğikliğini ayarlayabiliyorum. Yine aynı şekilde dikey düşeyde de bunu ayarlayabiliyorum. Tamam diyorum. Daha sonra buraya çift tıklayıp girdiğim zaman buradan yine rengini de değiştirebiliyorum. Gölge de ekleyebiliyorum. Mesela şu şekilde gölgemi ekle, siyah bir gölge ekledikten sonra buradan bakın sağ kısımda burada görüyorsunuz uzaklığına göre bu şekilde ayarlarını yaptıktan sonra bir gölge ekleyebiliyorum yazıma. Yazı aracım da bu şekilde. Yine dediğim gibi bu F sekiz ile de bu kısmı açabiliyorum. Buradan da aynı şekilde ayarlarımı değiştirebiliyorum. Burada da seçim, e, şekil araç, araçlarım var. Burada sağ tıkladığım zaman farklı şekilde şekillerime ulaşabiliyorum. Hepsi aynı mantıkla çalışıyor. Buradan diyelim şöyle bir şekil aldım. Buraya çizdikten sonra burada dolgu diyor mesela. İçinin rengi, dolgusuz da isteyebilirim. Sadece çerçeve çizeceğim zaman mesela kontürünü buradan ayarlayıp buradan kontürümün kalınlığını belirleyip sadece bir çerçeve oluşturmak istediğimde burayı kullanabilirim. Buradan da noktalı ya da kesikli çizgiler oluşturup köşeleri yuvarlak mı dik mi nasıl birleşsin ya da pah şekli dik mi gelsin daha yuvarlak mı şeklinde seçebiliyorum. Ya da içini doldurabiliyorum aynı şekilde yine buradan renklerini değiştirerek bu şekilde desenler ekleyebiliyorum. Ya da düz renkte tercih edebiliyorum aynı şekilde. Bir de burada sağ tıkladığım zaman özel şekil araçları var. Burada mesela farklı tipte nesneler var. Yine siz dışarıdan da yükleyebilirsiniz. Bunları mesela alıp çizimlerim üstünde de Shift'e basılı tutarsam bakın daha orantılı bir şekilde nesnemi ekleyebiliyorum buraya. Yine dediğim gibi dışarıdan da alabiliyorsunuz. Bakın burada şöyle bir işaret çıkıyor. Buna daha önce söylediğim gibi sağ tıklayıp rasterleştirme, katmanları rasterleştir diyerek de Daha rahat bir çalışma elde edebilirsiniz. Sonra bu, bu, bu da yakında olduğum zaman bu şekilde resmimin içinde hareket etmemi sağlıyor. Bu da yine büyüteç. Basılı tuttuğum zaman mouse'umu yukarıya doğru götürdüğüm zaman uzaklaşıyorum. Aşağı doğru çektiğim zaman mouse'umun sol tuşunu bu şekilde yakınlaşıp uzaklaşabiliyorum. Bunu biz yine alt tuşa basılı tutarak mouse'un tekerleğiyle de yapabiliyoruz kısa yolda olduğu gibi. Burada da renklerimi bildiğiniz gibi seçiyorum. Ve daha sonra bu iki renk arasındaki geçişi de klavyemdeki X tuşuyla yapıyorum. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.